Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar. Şimdi ben kızlara ufak bir sürpriz kendi kafamda düşündüm.
Wow.
Dışarıya çıkmışken hazır önünden de geçiyorken videomuzu çekelim dedim.
Anne ne yapacaksın? Ben de merak ettim.
Kızlar hazır mıyız? Sürprize hazır mısınız? Hadi beni takip edin.
Ay şurada.
Yürüyün bakalım. Yürüyün bakalım.
Şurada. Ay şurada.
Yürü yürü yürü. Devam et, devam et, devam et. Acaba ne?
Hayvan mı alacaksın yoksa bize?
Evet bakalım acaba neymiş sürprizimiz.
Ne?
Hadi gelin bakalım böyle.
Anne gerçekten mi? Anne gerçekten mi?
Anne.
Gir içeri.
Vallahi mı? Anne
İçeriye girin.
ne alacağım?
Evet arkadaşlar.
Ne alacaksın?
Gel bakalım. Geç içeriye, devam et, devam et.
Anne çok merak ediyorum, ne alacaksın?
Tabii ki de balık alacağım.
Ya anne ya, balık mı alacaksın?
Evet. <laughs> Başka bir hayvan besleyemem size.
Ya anne bari kuş al. Bir tane kuş al.
Önüne bak. Hadi geç bakalım. Bak karşıdaki balıklardan seçebilirsiniz.
Aa, anne şunlardan seçelim bakın.
Hangisini?
Onlar çok küçük.
Aa anne.
Şu yukarıdakiler var ya, bak şunlar.
Anne. Hangisi?
Şu şunlar.
Onlar çok şişko. Anne bak şu babam olsun.
Şişko mu? Saçmalamayın.
Evet şu sen ol.
Hayır, sizi alıyorum ben. 3 tane seçin. Kendinize, herkes kendine seçsin.
Tamam. Anne bak şurada renkli fosforlu var bak. Fosforlu balıklar var.
Çok minik değil mi ya?
Ama fosforlu onlar.
Kızlar, siz ne istiyorsunuz?
Ne? Ya anne bana istemiyorum ya.
Neden?
Hadi.
Kedi alamam canım, kusura bakma. Evet.
Arkadaşlar ben seçemiyorum galiba.
Hadi seç bakalım.
Şimdi.
Hayır bu.
Anne ben kendime kara bir tane balık almak.
Ben de kendime bundan. Ben de kendime bundan alacağım.
Bu neon olanlar da büyüyordur değil mi? Öyle değil, o kadar kalmıyor.
Biraz daha büyüyor da onlara şeyde bakamazsınız fanusta.
Öyle mi?
Yok.
Akvaryum gerekiyor.
Sadece aynen, sadece bunlar.
Tamam o zaman anne ben şuradan bir tane kara anne. Şunu alacağım. Şu küçük olan.
Siyahı.
Evet.
Evet, abi bize veriyor.
Anne benimkisi geldi.
Anne çok tatlı.
Sen turuncu.
Anne ben bu.
Onlar olmuyormuş bebeğim, onlar olmuyormuş.
Anne bu ne?
Anne evet Ali'yi ondan alıyoruz.
Ha yok, ona da size demedim.
Anne.
Heh.
Acaba bu ne?
O başka bir balık. Onlar olmuyormuş. Abinin verdiği taraftan seçeceksin. Turunculardan bir tane seçebilirsin.
Ben siyah.
Hayır bir tane değil anne.
Bak yukarıda başka renkler de vardı kızlar.
Bir tane değil bir şey yok.
Bir şey söyleyeceğim. Bak burada farklı renklerden de seçebilirsiniz.
Aa bakın.
Bak beyazlı turunculu var.
Rana beyazlı turuncu almak ister misin?
Aa, evet.
Aa, turuncu.
Çok büyük. Beyazlı turuncu ben.
Ama aldık biz seninkini. Anne.
Karar verin.
Ben bunu. Ama evet beyaz.
Gel beyaz bakalım.
Allah'ım o da çok minikmiş. <laughs> Evet, kızlar karar verdi sonunda. İnşallah kavga çıkmaz evde. O benim bu benim diye. Bakabilir miyim bir neler seçtiniz ha?
Anne! Anne! Elime alayım.
Elini alamaz.
Beyaz nerede? Beyaz da orada. Bir tane daha mı turuncu? Ya şu benekliyi de ben istiyorum. Şuradaki benekli var ya, siyah.
Tam benekli de senin balon anne.
Hangisi?
Şu siyah benekli. Evet, aynen o. Gelin bakalım. Kenara geçin.
Anne!
Kızlar gelin böyle. Gel böyle. Gel bakalım. Evet abisi biz onları...
Anne ben
Şu fanusların daha küçüğü var mı?
bir küçüğü.
Sadece onlar var.
Sadece onlar var.
Zaten bu balıklar için yani 4 tane o gayet ideal olur.
Berekette bulabilir miyiz?
Ondan küçüğü de biraz hayvanları
Ama koyacağım yer çok şey bir alan.
anladım da şimdi daha onun daha küçüğü de kötü olur yani.
Dar.
Hayvanlar zaten 4 taneler burada.
Kötü mü durur? Hı hı.
3 tane olsaydı bir şey olmazdı da 4 tane biraz.
Hmm.
Şey, bir tanesi büyük, bir tanesi büyük ya.
Evet kızlar. Tamam. Evet arkadaşlar, balıklarımızı seçtik. Fanusumuzu aldık. Şimdi onlara renkli taş alıyoruz dibine.
Bir tek bu var şu an zaten. Tek kaldı. Bunu hediye edeceğim size.
Aa, az değil mi?
Direkt az başka
Daha kum gibi olanlardan
Kum.
kum var isterseniz kum da verebilirim.
olabilir.
Anne süs alalım mı bak?
Onlar nasıl durur ki içinde?
Bak. Kumların içine gömüyorsun bunları.
Ses ol biraz.
<laughs> Gel bakalım, onları bırak şimdi, onlara daha sonra bakarız. Şu kumunu alalım.
Ses ol biraz.
Gelin bakalım. Gel, gel kızlar gelin.
Ay.
Evet arkadaşlar, balıklarımızı aldık.
Belki kurarken videosunu da çekeriz size.
Evet, göstereceğiz tabii ki de arkadaşlara.
Arkadaşlar çok sevindim var. İlk defa bir hayvanım olacak.
Anne! Anne! Biliyor musun ben benim balığımı alacağım bir.
Alamazsın.
Evet, eve gidelim.
Söyleyeyim, seveyim, seveyim.
Balıklarımızı fanusa koyarken de arkadaşlara gösteririz.
Anne, anne dur. Arkadaşlar ben balığımı alacağım, sonra elime koyacağım.
Aa, eline koyamazsın, ölür. O susuz kalırsa ölür, yaşamaz.
Evet ve boğulur.
Arkadaşlar.
Evet.
Evet. Şimdi biz eve gidelim. Orada da videomuzu çekmeye devam ederiz.
Aa, anne bak Duru.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bak Duru.
Evet arkadaşlar, balıklarımızı aldık, eve geldik.
Bakın çok tatlılar.
Evet, gördüğünüz gibi.
Şu annemin, şu siyah benim, beyaz Rana'nın, turuncu da Alya'nın.
Evet, bu da fanusumuz. Şimdi içerisine kumunu ve suyunu koyacağız. Balıklarımızı içine yerleştireceğiz.
Çok tatlılar.
Hayır, bu anne pis o.
Tabii biraz kirlendikten sonra sadece içme suyuyla dolduracağız.
Yok pis. Dolduracağız.
Anne.
Arkadaşlar çok ben memnunum.
Kumunu sonradan da dökebiliriz. Ama şöyle.
Ay.
Evet arkadaşlar, kumumuzu döküyoruz. Bakın doluyor.
Anne bunu ben dökeyim.
Yok ablacığım, şimdi değil.
Mamasını, yemlerine mamasını diyorum ya.
Birazdan.
Yemlerini birazdan veririz.
Kaç tane açacakmışız anne?
Doldurduktan sonra
7 tane.
6-7 tane yeterli oluyormuş.
Oo, çok güzel oldu bakın.
Evet. Biraz daha aslında hepsini ekleyebilirim. Bir dakika.
Aslında evet arkadaşlar. Orada aslında
Anne üstüne ekleme.
süsler de vardı da biz onları sonra alacağız.
Hı.
Şu an bakalım nasıl olacak fanusumuz, ona bakacağız. Şöyle göstereyim.
Evet.
Şimdi içine anne yavaşça dök, içindeki kumlar karışmasın birbirine.
Bir dakika bebeğim. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Onlar tekrar çöküyorlar.
Dökelim. Ay, kum da çekiyormuş içine anne.
Hı. Evet, biraz taşırdık ama.
Evet. Biraz taşırdık ama olsun. Güzel aldı.
Evet, şöyle.
Sonra
Ama anne ki.
O zaten dibine çökecek şöyle ortalarsak.
Ama bu çok kirli su.
oo, karıştılar.
Kirli değil bebeğim. Birazdan çökecek o.
Anne kumunu yıkamamız mı gerekiyordu acaba?
Hı.
Anne bunu ben atayım tamam mı?
Evet, birazdan çökecek bu.
Anne bunu ben atayım tamam mı?
Masamızı ısladık. Ha?
Şöyle silelim masayı.
Bakın arkadaşlar balıklarımıza. Çok tatlılar.
Anne ya. Hayır birlikte dökelim mi onu?
Şimdi buraları sileceğiz.
Hı.
Bu sen dök ben
Kızlar çok heyecanlı mısınız?
Bir dakika bebeğim.
Hayır. Ya anne evet ama abla.
Heyecanlı mısınız? Efendim?
Bunu birlikte dökelim mi?
Tamam.
Neyi birlikte dökeceksin?
Bunu.
Tamam, yemini beraber vereceksiniz. Birer tane atacaksınız içine.
Şimdi açıyoruz arkadaşlar ve balıklarımızı içine koyacağız. Çok heyecanlıyım.
Açamadım.
Açıldı mı?
Evet.
Şimdi açtım. Bakın. Suyumuz.
İnşallah gerçekten suyun rengi düzelir.
Anne birazcık şurasını açtım dökeceğim diye.
Ya da suyu kumu yıkamamız mı gerekiyordu? Bakın.
Yo, öyle bir şey söylemedi bize.
Çünkü bazı balık videolarına baktığımda kumu önce yıkayıp sonra koyuyorlardı. Ama onlar taştan mı kum bilmiyorum. Kumu galiba yıkamamız lazım bir.
Fark edeceğini pek zannetmiyorum ama.
Şu ne anne?
Bilmem, suyun içinden mi çıktı? Kumun içinden çıktı.
Bilmiyorum. Rengi biraz böyle oldu ama.
Evet, şu an biraz çökmesini bekliyorum. Eğer çökmezse
Galiba yıkayacağız.
tekrar suyla değiştireceğiz arkadaşlar. Evet, biz biraz bekleyelim.
Evet.
Bitirerek mi dökeceğiz?
Arkadaşlar evet, biz kumumuzu biraz yıkadık.
Evet.
Aslında bulanıklık seviyesi daha az ama videoda şu anda biraz daha bulanık gibi görünüyor.
Evet.
Şöyle gösterirsek evet, gayet iyi.
Ama normal. Evet. Gayet temiz.
Şimdi balıklarımızı suyuna bırakabiliriz.
Ay. Çok tatlılar.
Abi.
Şimdi suya gidiyorlar.
Açabilirsem tabii. Evet. Hadi bakalım.
Ama anne.
Hoş geldiniz evinize.
Bakın arkadaşlar. Bakın yüzüyorlar.
Anne, hayır bunu ben dökeceğim.
Bir dakika bebeğim, bir dakika.
Bakın balıklara.
Evet arkadaşlar.
O ne? Onlar ne kadar büyük. Sen büyük mü aldın?
Hayır, fanustan dolayı büyük görünüyor. Şöyle bakarsak özellikle beyaz olan gayet küçük.
Anne baksana. Kafası <laughs> küçük ama buradan görünce büyük.
Bu da kum doldu.
Evet anne, kafasına kum gelmiş.
Anne.
Benimkinin kafasına.
Geçer. Hepsinde var aslında.
Anne şuradan küçük gözüküyor şu balık.
<laughs> Evet kızlar.
Bak şu. Anne siyah balık küçük gözüküyor.
Evet.
Çok güzel.
Evet arkadaşlar. Bugün de kızları bu şekilde mutlu etmeye çalıştım. İnşallah mutlu olmuşsunuzdur.
Tabii ki de evet. Hayır hayır, şimdi değil.
En çok istedikleri şey evde bir hayvan
Ya.
Evcil hayvan.
olmasıydı. Ama biz çok kalabalık bir aile olduğumuz için
Tık tık.
Pek hayvan alamıyoruz.
Evde misiniz?
maalesef
Evde misiniz?
Yok yapmayın, korkarlar korkarlar.
o yüzden ben de böyle hani çok böyle uğraş istemeyecek, çok fazla bakım istemeyecek, sessiz olabilecek bir <laughs> hayvan tercih ettim.
Tık tık evde misiniz? Tık tık evde misiniz?
Evet.
Şimdi.
Balıklarımız evimize hayırlı olsun.
Ya. Hayır benim balığım.
Evet.
Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Bizi beğenin arkadaşlar. Teşekkürler.